Morata geldi topa. Morata vurdu topu ağlarda gol! Alvaro Morata! Süper Lig'de de atıyor golünü. Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı Morata.
Barış gönderdi içeriye. Morata çaprazda, Morata çevirdi. Victor Osimhen! Arka direkte bomboş. Dokundu, golü attı. Asist Alvaro Morata. Gol Victor Osimhen. İşaret geldi. Morata geliyor. Alvaro Morata ters köşe. Aradaki farkı ikiye çıkartıyor. Alvaro Morata.
Halil karşısında Şalay sıyrıldı. Ortaya döndü Morata. Morata Osimhen'e. Osimhen düzeltti. Nefis bir hareket. Voleyi vurdu. İkinci hamle ve gol! Victor Osimhen! Hüseyin iki rakibinden sıyrıldı. Gerilerden gelen Lemina aldı topu. Mario Lemina ortaya yaptı. Morata indirdi. Vurdu, attı golü. Alvaro Morata. Eyüpspor savunmasındaki bu hatayı iyi değerlendiriyor Galatasaray. Kaan. Kaan'ın ortası. Morata! seksen dokuzda Alvaro Morata.
Eren şimdi ortası. Ceza sahasına Osimhen bıraktı arka tarafa. Yunus top aldı, önü kapandı. Yunus bekledi. Yunus'un pası. Bir ikinci ve gol! Alvaro Morata!
Sanchez gidiyor. Verdi pası Jakobs'a. Morata içeride. Yerden orta. Morata vurdu, gol! Morata! Davinson Sanchez'le başladı. Morata ile bitti. doksanıncı dakika. iki sıfırı buluyor Galatasaray.